Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Mimar Sinan'ın hayatını ve eserlerini anlatacağım. Videomuza geçmeden önce kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Mimar Sinan, Osmanlı İmparatorluğu'nun en önemli mimarlarından biridir. Tam adı Mimar Koca Sinan olan Sinan, 1489 yılında Trabzon'da doğmuştur. İlk öğrenimini medrese eğitimiyle tamamlayan Sinan, daha sonra mimari derslerine katılmıştır. Bu derslerde geometrik hesaplamalar, imalat teknikleri ve inşaat yöntemleri gibi konular öğretiliyordu. Sinan, Kanuni Sultan Süleyman'ın emriyle Topkapı Sarayı'nın genişletilmesi görevini üstlendi. Sonrasında ise pek çok cami, köprü, hamam, külliye ve saray gibi yapıları tasarlayıp inşa etti. Mimari tarzı klasik Osmanlı mimarisine dayanıyor olsa da, Sinan kendine özgü bir tarz geliştirdi. Bu tarzda kubbeler, çatılar ve minareler birbirini tamamlıyor ve estetik bir bütünlük oluşturuyordu. Sinan'ın en önemli eserleri arasında Şehzade Camii, Süleymaniye Camii, Selimiye Camii, Edirne Eski Camii, Rüstem Paşa Camii, Paşa Camii, Sokollu Paşa Camii, Mihrimah Sultan Camii, Haseki Hürrem Hamamı ve Üsküdar Mihrimah Sultan Hamamı gibi yapılar yer almaktadır. Mimar Sinan, 1588 yılında İstanbul'da ölmüştür. Ölümünden sonra Osmanlı İmparatorluğu'nun en önemli mimarlarından biri olarak anılmaya devam etmiştir ve eserleri günümüze kadar korunarak ulaşmıştır.